Merhaba arkadaşlar. Bugün size sihirbazlık numaralarımızı İlker'le birlikte gösteriyoruz arkadaşım, seyircim olarak şu an. Neyse bir şey demiyorum. Arkadaşlar ilk numaramızı gösteriyorum. Numaramı gösteriyorum.
Göster bakalım. Göster bakalım.
Arkadaşlar hiç uzaktan bir şey hareket ettirdiniz ya da vurduğunuzu hayal, vurdu, hayal ettiniz mi? Onu göstereceğim.
Hayır hayattan vurdum.
Arkadaşlar fiş olabilir. Şöyle bir tane kağıt ikiye katlıyorsunuz.
Bir tane kağıt sadece.
Şu şekilde koyuyorsunuz. Arkadaşlar sürtüyorsunuz.
Çektik. Boyamadık. Boyamadık.
Vurdum. Arkadaşlar işte evet arkadaşlar statik elektrik değil yani buraya sürtüyorum.
Arkadaşlar bu rüzgar. Rüzgar. Anladım yani rüzgar yani.
Çünkü rüzgar olduğunu seyirci anlamasın diye ve ve neden e, bir şey statik elektriği böyle yapsın? Statik elektrik elinde kalsın hemen diye.
Evet. Evet hemen.
Ama normalde öyle değil arkadaşlar. Rüzgar.
Rüzgar.
İşte statik elektrik gitmesin diye hızlı yaptığım sanacaklar. Hadi ikinci ikinci numaramıza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci numaramızdayız. Arkadaşlar salonu boşalttık. Yani ön buradaki eşyaları boşalttık. Herkesin, bütün sihirbazların favori numarasını gösteriyorum. Kulaktan para çıkarma.
Aynen.
Evet gel şuraya İlker biraz.
Evet. Ha, kulağıma para çıkart.
Bir şey var mı elinde? Hayır ya. Görüyor musun?
Öyle bir şey görebiliyorum çünkü şurası düz.
İlker. Zorla bakıyorsun ama sen. Var mı elinde bir şey?
Ama sen üstten gözüküyor.
Hayır ama sen bakmaya çalışıyorsun zorla. Bir şey yok. Elinde bir şey gözükmüyor mu? Bakayım şöyle. Yok.
Yok.
Yok bakın. Ah bir para. Bir lira.
Hiç görmedim ben.
Nasıl yaptım arkadaşlar?
Arkadaşlar o kulağım e, bir- yani içimde para olamaz.
Evet olamaz. Zaten elimde bu para. Arkadaşlar baş parmağım ile ok parmağımı arasına, ko- arasına koyuyorum.
Arkadaşlar orta parmağınızı koyuyorsunuz.
Bu şekilde gözükmüyor bakın. Sonra arkadaşlar göstereceğim zaman kapatıyorum burayı.
Evet arkadaşlar.
Hop. Al sana bir para. Bir lira.
Benim kulağımdan para mı çıkarttın sen?
Arkadaşlar iki... Hayır. Elimde zaten o para.
E, gerçekten elinde miydi?
Arkadaşlar bu isyancı.
Sana hayır diyor.
Arkadaşlar.
Hayır.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar geri geldik. Şimdi arkadaşlar üçüncü numaramız. Bir bez, bir bıçak veya çatal.
Bak.
Hayır bekle bir, bir bıçak veya çatal ve bir elma ayva.
Ee, dur. Hayır gö- görmeyeceğim.
Ne, ne seviyorsanız.
Bakayım elma mı?
Evet, evet arkadaşlar burada bir elma var ama uçuyor elma nasıl uçuyor? Arkadaşlar yer çekimi meydan okuyan elma karşınızda.
Elma.
Arkadaşlar kesinlikle tutmuyoruz. Böyle yapsana.
Bakın.
Ama neden bez var arkasında? Neden bez var?
Arkadaşlar nasıl uçtu bu? Tadam.
Sen gerçekten o muydu?
Evet arkadaşlar elmayı soktum buraya param.
Bari keselim ya.
Yok boş ver kesmeyelim arkadaşlar. İlker orada bir... Lan ne girdin sen içeri? Ha, bu da İlker arkadaşımızın kardeşi. Kardeşi. Selam de arkadaşlara. Selam. Arkadaşlar biz bununla ilgilenip geliyoruz. Üzgünüz biraz. Arkadaşlar geri geldik.
Arkadaşlar ben en son elmayı kesiyordum ben.
Arkadaşlar Elma kesme elmayı kesme kesme şu elmayı.
Yiyeceğim.
Ar- arkadaşlar ben anlatayım ondan sonra yersin. Arkadaşlar şimdi bu sokuyoruz buna.
Evet sokuyoruz.
Bak böyle.
Sonra bir tane bez alıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle yapıyoruz.
Bezi arkasına koyuyorum.
Herhalde kağıt bezi.
Evet arkadaşlar aslında bu şekilde.
Tamam ver kesin.
Gördüğünüz gibi neydi? Ha şey gerçekten meydan okumuyor.
Haydi sadece bıçak.
Evet. İlker hani seni amcanın kucağına oturup oturup eee, ne diyor?
Araba.
He, araba sürdüğünü anlatsana arkadaşlar hızlı, hızlı bir şekilde.
Evet arkadaşlar. Ha. Şimdi arkadaşlar şey bir kere amcam ve neden anlatıyorum sana ne?
Ya hayır anlat anlat.
Arkadaşlar şimdi bunu deyince çok şaşıracaksınız.
Evet.
Bir kere amcam beni şey arabaya bindirip şey evet kucağına şey o sadece gaza bastı ve şey direksiyon ba- bana bıraktı.
Evet kucağına oturtmuş en öne. Evet direksiyon önüne. Ay yüksek 180 kilometreye basmış adam.
180 kilometreye bastı.
Vın. Lan gel biraz gel. Görünmüyor kafan görünmüyor.
Ne?
Ay iyi.
Kafama göre.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hayırdır? Bıçak çekmişsin bana.
Kazalar arkadaşlar kazalar nasıl kazaların nasıl oluştuğu ile ilgili videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sana hayırdır? Hayırdır?
Arkadaşlar beni öldürüyor. Like atın ne olur.
Ay kazalar.